Ayşe Hocam öncelikle merhabalar. Biz artık sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Ayşe Köklüdağ. Ee, şu an Bursa Çikolata Müzesi'nin üst katında bulunan Afacanlar Dünyası yetkilisiyim. Afacanlar Dünyası'nda çocuklar e, meslek atölyeli bir oyun alanı ve çocuklar burada serbest zaman geçiriyorlar. Meslekleri drama ediyorlar. E, psikoloğum ama aktif bir şekilde orada psikologluk yapmıyorum. Gelen çocuklarla e, meslek atölyesinde oynadıkları oyunun e, tamamlayıcı oyun ablası oluyorum ve onları gözlemliyorum daha çok. E, burada da e, Arş Akademi'nin vermiş olduğu eğitimlere neden ihtiyaç duydum onu söyleyeyim hemen. Ee, çocuklarla çalışırken daha çok karşılaştığım şey çocukların e, özgüven problemi, kendilerine doğru ifade edememeleri, duygularını tanıyamamaları olduğunu fark ettim. Ve bununla birlikte e, şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Çocukları bir grup e, oluşturup onlarla yaratıcı drama eğitimi, e, psikodrama e, eğitimi grup halinde çocukların e, özgüven problemlerini çözmesini e, amaçlıyorum. Bu eğitimin de, verdiğiniz eğitimlerin de e, katkısının olacağını biliyorum. E, ayrıca gerçekten bugün e, yüz yüze bir eğitimdeyiz ve çok güzel geçiyor, çok keyifli geçiyor. Teşekkür ederiz her şey için. E, bu şekilde.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki Arş ailesindesiniz.
Teşekkür ederim.